İyi akşamlar İnci teyze. Macit evde mi?
Hayır canım, henüz gelmedi.
Arıyorum ama telefon da cevap vermiyor.
Hay Allah. Ben de merak ettim şimdi.
Sizi de telaşlandırdım boşuna. Özgür bugün Paris'ten döndü. Bence iki erkek dertleşiyorlardır. Yani siz de merak etmeyin. Neyse iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Pişt pişt. Şayka?
Aa, ne yapıyorsun burada?
Eve uğradım teşekkür etmek için ama kimse yok evde.
Ha, herkes şeyde bu Şinasi'nin Neriman için düzenlediği doğum günü partisinde.
Öyle mi? Doğum günü partisi. Hı.
Ama Neriman yok ortada. Sen biliyor musun nerede olduğunu?
Ee,
Kardeşimle konuşacağım. Ben evdeyim. Burada nasıl yaşıyorsun sen Duygu?
Pelin ne söyleyeceksen söyle ve lütfen git.
Macit'i arıyorum. Özgür'ün yanında da yok. Belki nerede olduğunu sen biliyorsundur diye düşündüm. Kesinlikle biliyorsun. Ama bana söylemeyeceksin öyle mi?
Hayır söyleyeceğim. Macit ve Neriman birlikteler. Sana rağmen. Her şeye rağmen teknede şu an birlikteler. Peki neden biliyor musun? Çünkü birbirlerine aşıklar. Bir de kendine bak Pelin. Bir inat uğruna bu kadar acı çekmeye değer mi?
İnat değil.
Ne peki? Aşk mı? Sen bunun aşk olduğunu mu zannediyorsun Pelin?